Hoş geldiniz. Teşekkür ederim, ben de hoş buldum. Bugün hayvanlar aleminde Fossa ile tanışacağız. Ee, Fossa, e, Madagaskar'daki en büyük e, memeli etobudurlar. E, yetişkinlerin baş, gövde uzunluğu altmış ila seksen santim ve ağırlığı beş buçuk ila sekiz buçuk kilo arasındadır. Çoğu memelide olduğu gibi cinsiyetler arası görünüş farkı mevcuttur. E, yani erkekler dişilerden daha büyüktür. Adanın sık yağmur orman, ormanlarında deniz seviyesinden iki bin altı yüz metre yüksekliğe kadar olan yerlerde yaşayan fossalar, başta lemurlar olmak üzere sürüngenler, kuşlar ve balıkları avlarlar. Fossaların neredeyse boyları kadar uzun olan altmış beş ila yetmiş santim kadar kuyrukları vardır. Kürk renkleri kırmızımsı kahverengidir. E, Fossalar koku bezleri aracılığı ile kendi bölgelerini işaretlerler ve diğer e, fossalarla iletişim kurarlar. Ağaçlara tırmanırlar ve uzun kuyrukları ile dengede kalırlar. E, yalnız yaşarlar ve hem gece hem de gündüz aktiftirler. E, doğada on beş yıl yaşarlar fossalar. Yavru anneler ve üreme mevsimindeki çiftleşmeler dışında fossalar yalnız hayvanlardır. E, çoğunlukla üreme mevsimi boyunca ses çıkarırlar. Dişi erkekleri, e, dişi erkekleri cezbetmek için miyavlar ve erkek ilgili bir dişi bulduğunda iç çeker. Erkek diğer adaylarla rekabet ediyorsa ulur. Bu çeşitlikte sese sahip çok az memeli bulunmaktadır. E, fossalar ilk bakışta bir tür kedi, maymun veya sansar gibi görünür. Kedi gibi vücudu ve pençeleri, maymun gibi uzun kuyruğu ve bir sansar gibi yuvarlak küçük kulağı ve yüzü vardır. Bu yüzden e, göze sıra dışı gibi görünürler. Kedilerle e, bazı ortak e, adaptif benzerlikleri olsa da e, Fossa, firavun, e, firavun faresi ve misk kedisi e, ile yakından akrabadır. Yer yer altın tonlu olan zengin kahverengi kürkü kısa ve yoğundur ve fossaların e, göbeği açık renktir. Evet, benim bugün hayvanlar aleminde fossalar için söyleyeceklerim bu kadar. Bir dahaki hayvan dostumuzla buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın diyorum. İyi günler diliyorum.